Evet sevgili arkadaşlar, tekrar merhabalar. Belirsizlik kavramlarına başlamadan önce size basit manada en azından türev bilgisinden, basit türev bilgisinden bahsetmek istiyorum. Çünkü belirsizlik kavramında kaldırılmış olan bir konu var ki işimize inanılmaz derecede yarıyor. Özellikle belirsizlikleri kaldırma noktasında. O yüzden türevi basit manada almak istiyorum. Fx eşittir ax üzeri n şeklindeki bir fonksiyonun türevini aldığım zaman bunun üzerine bir cızık koyuyoruz arkadaşlar. F türev x oluyor. Olayımız şu. Üssü başa geldi. Ve üssünden 1 çıkardım. Mantık bu. Hocam sayısal olarak örnekler misiniz? Daha önce ben size bunu hatırlarsanız polinomlarda anlatmıştım. Fx eşittir 4x küp şeklindeki bir fonksiyonun türevi f türevi x 4 çarpı 3 üstünden 1 çıkardım ve işi bitirdim. Yani f türevi x ne yaptı arkadaşım? 12x kare yaptı. Geldim. Bir tane daha alalım. Fx atıyorum 8x kare eksi 23x artı 6. Hocam sabit olan sayı ne olacak? Sabit olan sayının türevi daima sıfırdır arkadaşlar. Sabit sayının türevi neymiş? Sıfırmış. O zaman f türev x. Hadi bakalım. 8 kere 2 üstünü başa attım 16. 1 çıkarsam x. Bunun üssü 1 de dikkat ederseniz 1 kere 23 23. Peki 1'den 1 çıkarsa 0. X üzeri 0'ın değeri nedir? 1'dir. Çarpan olarak yazmama gerek var mı? Yok. 6'nın türevi nedir? 0'dır arkadaşlar. Evet. Bir tane daha alalım. Şöyle fx eşittir 6x4 eksi 25x küp artı 7x kare eksi 8x artı 9. Evet. F türev x arkadaşlar. 4 6 24 x küp. 4'ten 1 çıktı, 3 kaldı. 3 25 75 <clears throat> x kare. 2 7 14 x. Evet, burası eksi 8 artı yok. Sabitin türevi neydi? 0'dı arkadaşlar. Biraz da köklü alalım. F türev x eşittir karekök x. Peki bu karekök x sayısını ben x üzeri 1 bölü 2 olarak düşünebilir miyim? Evet. Türevdeki mantığım neydi? Fx diyelim. Karekök x. F türev x. 1 bölü 2'yi başa attım. Üstünden 1 çıkardım. Bakalım bakalım ne oluyor. 1 bölü 2 çarpı 2 kere 1 2 x üzeri eksi 1 bölü 2. Negatif kuvvet aşağıya pozitif kuvvet olarak iner miydi arkadaşlar? Evet. 1 bölü 2 çarpı x üzeri 1 bölü 2 yaptı mı? Peki geldik. 1 bölü 2 1 bölü 2. kuvvet kök x midir? Evet. Veya Gelelim. Fx eşittir küp kök x kare. Ben bunu üslü olarak yazmak istersem x üzeri 2 bölü 3'tür. Peki f türev x. Üssü başa geldi mi 2 bölü 3? Evet. Güzel. Peki ardından üssünden 1 çıkardım. 2 bölü 3 eksi 1. 3 1 3. Peki 2 bölü 3 çarpı x üzeri eksi 1 bölü 3 yaptı mı? Evet. Mantık bu arkadaşlar. Basit türev bilgisi. Şimdi belirsizlik kavramına başlayalım. Kaldırıldıktan sonra iki tip belirsizliğimiz kaldı sevgili arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi 0 bölü 0 belirsizliği, bir diğeri de sonsuz bölü sonsuz belirsizliği sevgili arkadaşlar. 0 bölü 0 belirsizliğinde fonksiyonda x yerine 1'i koyduğumda, buyurun, eşittir dedim. 1'in karesi eksi 1 bölü 1 eksi 1. Ne yaptı burası? 0. Burası ne yaptı? 0. Belirsizliği var. Şimdi bunu kaldırmanın iki yolu vardır. Birinci yol çarpanları ayırma. Ki basitse rahatlıkla çarpanlarını ayırırsınız. Yani limit x 1'e giderken dikkat ederseniz x kare eksi 1 2 kare farkından x eksi 1 çarpı x artı 1 diye yazılır. Bölü x eksi 1'dir. Dikkat ettiğimde x eksi 1 yani sıfırlayan çarpan ne yapar? Gider. 1'i koyduğum zaman da 1 artı 1'den burası ne yapar? 2. Peki geldim. İkinci yolumuz nedir arkadaşlar? İkinci yolumuz Hospital kuralı ya da L'Hospital kuralı. Bu kaldırılmıştır ama çok rahat iş yaptırır size. Geliyorum şimdi arkadaşlar. Limit x1'e giderken x kare eksi 1 bölü x eksi 1 ya arkadaşlar. Pay kısmındaki ifade ile payda kısmındaki ifadenin türevlerini alırsınız. Peki ne oldu? Limit x1'e giderken x karenin türevi 2x. 1'in türevi 0. X'in türevi 1, 1'in türevi 0. Şimdi 1'i koyarsam 2 çarpı 1 yaptım bu bana. Dolayısıyla arkadaşlar cevapta ne geldi size? 2. Evet, mantık bu. Her iki yolla yapacağım bütün soruları arkadaşlar. Tamamıyla oturmasını istiyorum. Hemen geldik altındaki soruya. Bakalım şimdi. 4x eksi 8, 2'yi koyarsam 4 çarpı 2 eksi 8 bölü 2'nin karesi eksi 4. 4 2 8, 8 8 8 0, 4 eksi 4 0. Belirsizliği var. Sıfırlayan çarpan x eksi 2 çarpanı çarpanları ayırma yöntemiyle direktman gidiyorum arkadaşlar. Limit x 2'de 4 parantezini alırsam 4 parantezini alırsam X eksi 2, aşağıda da 2 kare farkını yazdığım zaman x eksi 2 çarpı x artı 2 gelir. Sıfırlayan çarpanı direktman ne yapmış olurum dikkat ederseniz götürmüş olurum. Peki götürüyorum. 2'yi yazıyorum, eşittir dedim. 4 bölü 2 artı 2. 4 bölü 4'ten ne geldi bu size? 1. Dediğim gibi arkadaşlar hangisi kolayınıza gelirse, çarpanları ayırma kolaysa çarpanları ayırmayla. Diğer metot kolaysa diğer metotla, yani hospitalde yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü bazı sorularda çarpanları ayıramayacağınız ya da çarpanları ayırırken çok sıkıntı yaşayacağınız ifadeler soracaklar sizlere. Uğraşmaktansa direktman türevini almak, pay ve payda kısmının türevlerini almak sizin daha çok işinize geleceğini düşünüyorum. Çayımızdan da yudumladık. Evet, geliyorum. Limit x2'ye giderken yukarısı 4x eksi 8, aşağısı x kare eksi 4. Her iki kısmın yani pay ve paydanın türevlerini aldım. Yazıyorum şimdi. Limit x2'ye giderken 4x'in türevi 4, 8'in türevi 0 bölü x karenin türevi 2x, 4'ün türevi 0. 2'yi koyarsam arkadaşlar 4 bölü 2 çarpı 2, 4 bölü 4'ten ne gelir bu size? 1. <clears throat> Evet. Bakalım şimdi hemen altındaki soruya arkadaşlar. Limit x sıfıra giderken x kare eksi x bölü x kare artı x. 0 dediği için arkadaşlar 0'ı koyduğunuzda 0 bölü 0 belirsizliğini herkes artık görüyor. Hemen geldi. O zaman hocam belirsizlik sorularında önce belirsizlik var mı yok mu onu tayin edecek miyiz? Tabii ki evet. Yani belirsizliğin varlığını yokluğunu mutlaka tayin edeceksiniz arkadaşlar. Geldim. Hospitalden yapalım ya da çarpanlara ayırarak yapalım. Limit x sıfıra giderken sıfırlayan çarpan x çarpan x parantezine aldım x eksi 1, x parantezine aldım x artı 1. Geldim arkadaşlar. Peki hemen x çarpanlarını attık, sadeleştirdik. 0'ı koyduğum zaman 0 eksi 1 bölü 0 artı 1 eksi 1 bölü artı 1'den ne geldi size? Eksi 1. Hocam hospitalden yapalım. Limit x sıfıra giderken x kare eksi x bölü x kare artı x. Türevini aldığımız anda arkadaşlar zaten şakadak bizi kurtaracak değeri veriyor. Yukarı türev, aşağı türev geldim. Limit x sıfıra giderken 2x eksi 1. X karenin türevi 2x, x'in türevi 1 bölü 2x artı 1. 0'ı koyduğum anda 2 çarpı 0 eksi 1 bölü 2 çarpı 0 artı 1 eksi 1 bölü 1 kaldı ve sonuç eksi 1. Evet. <clears throat> Dediğim gibi hangisi kolayınıza giderse, mesela aşağıdaki soruda çarpanlara ayırma çok kolay. 1 koyduğunuzda 1 eksi 4 Eksi 3 artı 3 0, yukarısı 0. Eksi 1 koyduğumda 1 eksi 3 eksi 2 eksi 2 artı 2 0. Belirsizliği var. Tekrar ediyorum. Belirsizlik sorularında ilk önce belirsizlik var mı yok mu mutlaka ve mutlaka kontrol ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi geliyorum. Artık direkt üzerinde yapabiliriz. Limit x1'e giderken artık çarpanları ayırması kolay. X eksi 3 çarpı x eksi 1. Nasıl yaptın hocam? Eksi 3'e eksi 1, x'e x. Kabul mü? Eksi 2'ye eksi 1, x'e x arkadaşlar. Aşağısı da x eksi 2 çarpı x eksi 1. Evet, sıfırlayan çarpan zaten x eksi 1 çarpanıydı. Hemen onları ne yaptık? Erittik. 1'i koyuyorum arkadaşlar. 1 eksi 3 bölü 1 eksi 2. Eksi 2 bölü eksi 1'den ne geldi size? 2. Hocam peki Hospitalle yapar mısınız? İkinci yolla yapalım. Hospitalle. Limit x1'e giderken x kare eksi 4x artı 3 bölü x kare eksi 3x artı 2. Dolayısıyla bir sonraki konumuz olan türev konusuna da hiç olmazsa giriş yapmış oluyoruz. Pay kısmının türevi, payda kısmının türevi. Limit x1'e giderken 2x eksi 4 bölü 2x eksi 3. Nasıl oldu? X karenin türevi 2x, eksi 4x'in türevi 4, eksi 4, 3'ün türevi 0. X karenin türevi 2x, eksi 3x'in türevi eksi 3, 2'nin türevi 0. Şimdi koyuyorum 2 çarpı 1 eksi 4 bölü 2 çarpı 1 eksi 3. Eksi 2 bölü eksi 1'den 2 gelir. Hocam peki hala daha belirsizlik devam ediyorsa Hospital'ı uyguladık. Arkadaşlar birkaç kez üst üste hospital uygulamanızda herhangi bir sıkıntı yok. Yani belirsizlik devam ediyorsa üst üste birkaç kez hospital uygulamanızda herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi geldik diğer sorularımıza. Bakalım bakalım ilk sorumuz limitinin değerini bulunuz demiş değil mi? Bakalım arkadaşlar 1'e giderken hemen belirsizlik var mı yok mu bir koyalım. 1 koydum 1, 1, eksi 2 yukarısı 0, 1 eksi 1 0 belirsizliği var. Hemen hospitali yapıştırın arkadaşlar. Nasıl yapıştırıyorduk? Pay kısmının türevi bölü payda kısmının türevi üzerinde hemen limit x1'e giderken 3x kare artı 2x eksi 2 bölü yine 3x kare eksi 1. Tekrar ediyorum. Üstü başa geldi 1 çıkardım. Üstü başa geldi 1 çıkardım. Üstü başa geldi 1'di zaten 1 çıkardım 0. X'in 0. kuvveti 1. 3x kare eksi 1. Geldim 1 koyuyorum arkadaşlar. 3 artı 2 eksi 2 bölü 3 eksi 1. Artı 2 eksi 2 gitti. 3 eksi 1 2'dir. Cevap bana 3 bölü 2 olarak geldi. Evet. Y küp eksi 8 bölü y kare eksi 4 demiş arkadaşlar bir diğer soruda. Hemen alalım onu da. Evet, 2'yi koyduğum zaman arkadaşlar 2'nin küpü 8 eksi 8 bölü 2'nin karesi 4 eksi 4. Tabi burada çarpanları ayırma yaparken de küp açılımı yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Küp açılımında da sıkıntı yaşıyorsanız hata yapma riskiniz var.
İsterseniz her iki yöntemle yapalım bunu. Birinci yolumuz çarpanlara ayırmaydı hatırlarsanız. Limit y 2'ye giderken. Tabi burada y değişken 2 gittiği sabit sayı. 2'nin küpü olduğu için ilk çarpan y eksi 2. Hatırlarsanız y kare artı 2y artı 4'tü. Y eksi 2 çarpı y artı 2. Sıfırlayan çarpan arkadaşlar y eksi 2 çarpanıydı. Y eksi 2 çarpanını sadeleştiriyorum. Bakalım bakalım. Uçtu kendileri. 2'yi koyarsam 2'nin karesi 4 artı 2 çarpı 2 yine 4 artı 4 bölü 2 artı 2. 4, 8, 12 bölü 4'ten ne geldi size? 3. İkinci yolumuz neydi arkadaşlar? Hospital kuralı. İkinci yolumuz için hemen bir yazalım. Limit y 2'ye giderken y küp eksi 8 bölü y kare eksi 4. Hemen pay kısmının neyini alıyoruz? Türevini. Payda kısmının neyini alıyoruz? Türevini arkadaşlar. Türev, türev. Geldim limit y 2'ye giderken arkadaşlar 3y kare yukarısı yaptı, aşağısı 2y. Çünkü sabit sabit her ikisinin de türevi nedir? 0'dır. 2'yi koyuyorum. 3 çarpı 2'nin karesi bölü 2 çarpı 2. 2'nin karesini 3y kare eksi 8. Evet. 2'nin karesini yedirdim. Cevap bana 3 olarak geldi arkadaşlar. Evet. Şimdi geliyorum aşağıdaki soruda hocam kim değişken kim sabit? Y değişkeni x sabitine giderken arkadaşlar. Bakın y değişkeni x sabitine giderken. Direkt üzerinde artık yapabilirsiniz. Çok rahat çarpanlarına ayrılıyor. Burası x eksi y'nin karesi mi? Evet. Aşağısı da x eksi y çarpı x artı y mi? Evet. Hemen x eksi y karesiyle götürdüğüm zaman yukarıda bir tane x eksi y kaldı. Şimdi y gördüğüm yere ne yazacağım? X. Y eksi y bölü mü? Hayır. X eksi x bölü. Çünkü sabitim x'ti. X artı x. 0 bölü 2x'ten 0 geldi arkadaşlar. Hemen altındaki soruya geçiyorum arkadaşlar. X kare eksi a bölü x eksi 2 eşittir b. Burada bir limit değeri bulmuş mu? Evet. Burada dikkatimi çeken şey 2. Paydayı sıfırlayan değer 2. Kritik noktada limit bulmuş. O zaman x kare eksi a da x eşittir 2 nedir? Çarpandır. Peki gerçek sayılar olduğuna göre a kaçtır demiş. X eşittir 2 çarpansa ne yapar? Sıfırlar. Peki sıfırlarsa 2'nin karesi eksi a eşittir nedir arkadaşım? 0. A ne gelir bana? 4. Zaten bana kimi sormuştur? A'yı sormuştur. Geldik bir diğer soruya arkadaşlar. Evet, şimdi ben size demiştim. Çarpanları ayırmada sıkıntı yaşayacağınız ifadeler gelecek veya özel tipte sorular gelecek. O yüzden bunların mesela yapılma yolları işte eşleniğiyle çarpma. Ancak ve ancak siz bu ifadeyi köklü ifadenin eşleniğiyle çarparsanız kurtarabilirsiniz. O yüzden hemen 0'ı koyduğum zaman kök 1 eksi 1 bölü 0, 0 bölü 0. Belirsizliği var mı? Var. Hemen hospital kuralını uygulayalım arkadaşlar. Bakın.
Hani öğrendiğimiz şeyi rahat götürelim. Şimdi gelelim. Eşittir dedim. Arkadaşlar şu x artı 1'i de hemen x artı 1 üzeri 1 bölü 2 diye yazabilir miyim? Evet. Şimdi geldik. Üssü başa geldi mi? Geldi. Ondan sonra x artı 1'in üzerinden ne çıkarttım arkadaşlar? 1 çıkartsam eksi 1 bölü 2 geldi mi? Evet. Eksi 1'in türevi neydi? 0'dı. X'in türevi ne? 1. Peki burada tabi limit x nereye giderken? 0'a giderken. Bakın sıfırlayan x çarpanını yukarıda ve aşağıda yok ettim. 0'ı koyarsam 1 bölü 2 çarpı 0 artı 1 üzeri eksi 1 bölü 2. Aşağıdaki 1'in önemi yok zaten. 1'in tüm kuvvetleri nedir? 1'dir. Cevap ne gelir bana? 1 bölü 2. Hocam bunu bana uzun yoldan yapar mısınız? Tamam, yapalım. Eğer normal sistem içerisinde yapmak istesek. Ancak ve ancak köklü ifadeyi çıkarmak için her iki tarafı eşleniğiyle çarparız arkadaşlar. X sıfıra giderken karekök içerisinde x artı 1 eksi 1 bölü x. Eşleniğinden kastım pay kısmındaki eşleniktir. O zaman nasıl çarpıyoruz? Aynen şöyle çarpıyoruz gençler. Şunu bir alıyoruz. Hop uzattık. Karekök içerisinde x artı 1 eksi 1. Çarpı karekök içerisinde x artı 1. Tabi artı 1 eşleniği, soru, özür dilerim. Şimdi geldim. Eşlenik olduğu için geliyorum. Limit x sıfıra giderken bakalım bakalım. Kökten kurtardı. X artı 1 karesi. Eksi 1'in karesi yine 1. Bölü x çarpı karekök içerisinde x artı 1 artı 1. Şimdi geliyorum. Şu eksi 1 artı 1 gitti. 0'ı koyuyorum arkadaşlar. Bakalım ne oluyor. Sıfıra giderken de evet sıfırı koyduğum zaman yukarısı ne yaptı? 0 yaptı. Aşağısı ne yaptı? 0 yaptı. Bir yerde hatam oldu. O hatayı bir bulalım. Tabii ki 0'ı koymuyorum önce. İlk önce bir düzgünce bir yazıyorum arkadaşlar. Limit x sıfıra giderken x bölü, dikkatli olmanız gerekiyor bir de, karekök içerisinde x artı 1 artı 1. Bakın işlem uzuyor hala da. Şimdi hangi çarpan sadeleşiyor? Sanırım x çarpanları, yani sıfırlayan çarpanlar sadeleşiyor. Gördünüz mü? Şimdi 0'ı koyuyorum. Yukarısı 1 oldu zaten. Aşağıya 0 artı 1 artı 1 kaldı. 1'dir. Kök dışına 1 çıkar. El cevap 1 bölü 2 olur. Bakın işlem yoğunluğu olarak baktığınız zaman türev mantığını öğrendiğinizde tak işlemi çıkartıyorsunuz. İşlem eşleniğiyle çarpma işlemi olduğu için ki alttaki soruya bakarsanız direktman buyurun. Karekök x kare artı 8 eksi 3 eşleniği, bunun artı üçlüsü işleminizi bayağı bir sıkıntıya sokacak. O yüzden hani hospital kuralını uygulamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi geldim. Hemen 1'i koyduğum zaman bakıyorum belirsizlik var mı yok mu? Karekök içerisinde 1 artı 8 eksi 3 bölü 1 eksi 1 9, 9 eksi 3 çıktı. 3 eksi 3 0, 1 eksi 1 0. Peki neydi hospital kuralındaki olayım? Pay kısmının türevi Payda kısmının türevi. Hemen şuna ok çıkartıyorum. X kare artı 8 üzeri 1 bölü 2 midir? Şimdi limit x1'e giderken 1 bölü 2 başa geldi arkadaşım. X kare artı 8 1 çıkarsam eksi 1 bölü 2 çarpı. Şimdi burada içinde de fonksiyonel bir ifade olduğu için x karenin türevi 2x gelecek arkadaşlar. 8'in türevi 0. Eksi 3'ün türevi zaten ne olacak? 0 olacaktı. Buraya geldim. X'in türevi 1, eksi 1'in türevi 0. Aşağısı 1 oldu. Bakın şimdi işlemim ne kadar rahatladı. Hemen şu ikiler gitti mi arkadaşlar? Gitti. 1 koyarsam 1'in karesi artı 8 üzeri eksi 1 bölü 2. 9 üzeri eksi 1 bölü 2 arkadaşlar. 1 bölü 9 üzeri 1 bölü 2. Yani 1 bölü karekök 9. O da ne olur arkadaşım? 1 bölü 3. Evet, işlem bu kadar rahat oluyor. O yüzden tavsiyemi lütfen dikkate alınız. Geldim arkadaşlar. <clears throat> Bu part için son sorumuz olsun. 1 koyduğum zaman küp kök 1 eksi 1 bölü 1 eksi 1. 1 çıkar. 1 eksi 1 0 bölü 0. Belirsizliği var mı? Var. Her zaman söylüyorum. Belirsizlik var mı yok mu kontrol ediyorsunuz. Peki şöyle bir yazalım. Limit x 1'e giderken x üzeri 1 bölü 3 müdür? Eksi 1 bölü x eksi 1. Ne yapıyorduk hospital kuralında arkadaşlar? Pay kısmının türevi, payda kısmının türevi. Pay kısmının türevini alıyorum. Payda kısmının türevini alıyorum arkadaşlar. Limit x1'e giderken 1 bölü 3 başa geldi. 1 çıkarsam x üzeri eksi 2 bölü 3, 1'in türevi 0 bölü. X'in türevi 1, eksi 1'in türevi zaten 0. Şimdi 1 koyarsam bakalım ne oluyor. 1 bölü 3 çarpı 1 üzeri eksi 2 bölü 3, 1'in tüm kuvvetleri 1'dir zaten. Cevap ne geldi bize? 1 bölü 3. Evet, bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki part için tekrar devam ederiz.